Yani hakikaten Gazze şu savaşı kazansın da sonra da gelip bizi bir kurtarsın. Anlatabiliyor muyum? Yani şu dünyada savaşan tek bir avuç Müslüman var orada. Allah onları zafere kavuştursun. Elbette yani galip olan her zaman Allah'tır. Ama onların dışında Müslümanlar yenilmiştir. Müslümanlar yeniktir. Ama İslam yenilmemiştir. İslam yenilmeyecektir. Bizde bir vücut bulamazsa, bakın bugün dünyanın her yerinde herkes ayakta. Onların içinde tertemiz, pırıl pırıl bir kaynak fışkırıyor. Yani bunu görmek lazım. Kur'an'a bakıyorlar, İslam'a bakıyorlar. Bunu zaten bunun bir parçası oldular. Çünkü bu orada yaşanıyor şu an. Yani bu faraza, farz-ı muhal konuşulacak, aranacak yol değil. Orada yaşanıyor artık, herkes onun bir parçası. Aklı başa almak lazım. Yani orada o fışkırış, orada adeta Gazze'liler bir ölüyorlar. Dünyanın her tarafına bin tohum olup doğuyorlar. Demek ki İslam küreselleşiyor. İslam küreselleşiyor.